O ne ya? Günaydın.
Kızım günaydın. Nasıl, rahat uyudun mu?
Günaydın. Vallahi deliksiz uyumuşum, çok sağ olun. Koç şarkısıyla da uyandım. Çok tatlı bir şey bu.
Ha, ne demezsin, onun için adını arsız koyduk. Densiz, her şeye burnunu sokar.
Arsız mısın sen?
Ee, sen de burada yatmamışsın.
Kıyamadım.
Allah Allah, bu da yeni çıktı. Ne demek kıyamadım? Ya siz rahat edin diye yapıyoruz biz bunu kızım.
Ya,
Tamam tamam tamam, sıkma canını. Hadi kahvaltı hazır. Yıka elini yüzünü. Hadi bakalım.
kahvaltı mı?
Ee?
Elinize sağlık.
Kıyamamış. Merhametli kız. Aferin lan Bayram. Vallahi kedi olalı bir fare yakaladın ha. Helal olsun.
Hmm.
Başka bir şey istiyor musun kızım?
Yok. Gerek yok teyzeciğim, ellerinize sağlık. Daha ne olsun. Her şey çok güzel. Yalnız peynire bayıldım. Ben özür dilerim. Çok uzun zamandır böyle bir kahvaltı etmemiştim de.
Şifa olsun kızım.
Peynirler bizim peynirlerimiz. Annem yapıyor.
Hı? Bu da benim küçük çeşnici başı. Onun onaylamadığı hiçbir peyniri kimsenin sofrasına koydurmam.
Öyle mi? Ne güzel. Memnun oldum çeşnici başı.
Deniz abla, sen gerçekten söyledikleri kadar güzel misin?
Yok. Mümkün değil. Çünkü senin kadar güzel değilim. Asıl güzellik sensin.
Annem de öyle söylüyor. Ama ben kendimi hiç görmedim ki. Aslında bir şansım olsa, bir kişiyi görme hakkı verseler, annemi görmek isterdim. Ama Kamil abimi de. Ama bu sefer iki şans oluyor. Ama ben yine de görüyorum ki onları. Seslerini, kokularını,
Sana bir sır vereyim mi? Bence sen hepimizden daha iyi görüyorsun.
Günaydın.
Aa, taze görümce de geldi.
Günaydın.
Gel hemen sofraya.
Yok teyzeciğim, size afiyet olsun. Ben tokum. Ee, gelinimiz yalnız kalmasın diye erken geleyim dedim. Gelinliği de yıkadım. Ee, tertemiz oldu. Tabii Deniz e, giymek istemezse yenisini isterse.
Yok yok giyerim ben. Hiç öyle şeylerim yoktur.
E hadi dene bakalım olacak mı üstüne? E, ona göre terziye yollarız hadi.
Ayşe, sen de gelmek ister misin? Senin ne giyeceğini de seçeriz. Hadi gel, gel gidelim. Şimdi sen nasıl bir şey giymek istiyorsun? Elbise falan olur mu?
Oo Cennet Sultan. Afiyet olsun. Mesai başlamadı mı da?
Oğlum misafirimiz var, kahvaltı faslı uzadı.
Ee, iyi tamam ama işler beklemez. Ben de sana yardım edeyim.
Oğlum sen daha tam iyileşmedin ki, bir kafanı topla çalışırsın sonra.
Yok ya otur otur çok sıkıldım ben. Vallahi. Sen şimdi bana mandıranın böyle bütün detaylarını iyice bir anlat. Ben de bir işin ucundan tutmuş olayım.
E iyi. Hadi sen geç mandıraya, ben de sofrayı toplayıp geliyorum yanına.
Tamam.